Hatemoğlu Kızıl Goncaları sunar.
Allah biliyor ya kalbim soğumadı hala. Kızımızı ne hale getirdi.
Öyle ama bir taraftan da o hasta herifin elinden kurtardı Mira'yı.
Beni kurtardın.
Gel bir sarılsın babası.
Mira uyan!
Eskisi gibi kalsa gizli gizli girecektin.
Allah yüzüne baksın Cüneyt Efendi.
Kim var orada?
Ya Rabbi bize doğru yolu göster ya Rabbi.
Hanım anne, bu iş böyle bitmez.
Onun yıkıp döktüğü, kirlettiği ne varsa eski haline geri getireceğim.
Sen bu damı idare etmezsen bu dam yıkılır efendi.
Ben beklerim, sabrederim, sonra varırım.
Gücün en sevmediği şey
paylaşılmaktır.
El birliğiyle mahvettiler bizi. Hem o Naim hem o Vahit denen Deccal. Ya Mira İslam düşmanı olursa?
Dokunma! Dokunma, dokunma baba! Baba!
Çekil şuradan!
Naim!
Kızıl Goncalar yeni bölümüyle pazartesi akşamı NOW'da. Hatemoğlu Kızıl Goncaları sundu.